Merhabalar, iyi haftalar diliyorum. Değerli izleyicilerim, bir günün yorumu programında yine sizlerle birlikteyiz. Gündem yoğun. Türkiye'nin gündemi Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekleştirilen 21. olağanüstü kurultayıydı. Ama Manavgat ölçeğinde baktığımız zaman bizler için en önemli olay Karasal GES. Güneş enerji sistemleri için yarın Bucakşeyhler'de Irmak Garden'da saat 12'de yapılacak toplantı. Bundan önceki programlarımızda elbette ki bu konuyla ilgili sizlere geniş bir bilgilendirme yapmıştım. Yarının bize ne getireceği, yarın o toplantıda söylenenler elbette ki yolumuzu belirleyecek. Ancak o günden bugüne kadar daha organize olmuş bir şekilde oraya gidip ve umutlarımızı zaten yitirmiştik. Çevreye duyarlı bazı kurum ve kuruluşlar, bu ki genellikle bireylerden oluşuyor, sosyal medya hesaplarından sivil toplum örgütlerini, dernekleri, STK başkanlarını nereye toplantıya katılım için davet ediyorlar. Bu toplantının amacı ne? ÇED raporunun yasaları gereği orada halkı bilgilendirme toplantısı. Hatırlarsanız bir öncesi Yüzerges olayı için Oymapınar'da yapılmıştı. Şimdiki ise Bucakşehir'de Irmak Garden Restoran'da şirket ve ÇED raporunu hazırlayıp bakanlığa sunacak firma tarafından halkın bilgilendirme toplantısı yapılacak. Yarın vakti olan tüm vatandaşlarımızın gidip oradaki gelişmeleri yakından takip etmesi önerimizdir. Aynı sıkıntıyı kimler yaşıyor değerli izleyicilerim? Gündoğmuş'un Serinyaka ilçesi. Orada da tam merkeze bir taş ocağı yapılmak isteniyor. Taş ocağında ne olur? Doğal olarak dinamitle patlamalar olur. Yaban hayatı koruma adına ve su havzalarının özellikle zarar görmemesi adına oradaki de muhtarlar ve civar mahallenin muhtarları bir araya gelerek aylardır yoğun bir çaba içerisindeler. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Dün ben kendileriyle bir röportaj yaptım. Bu konuyla ilgili haber sitelerimizde Gezgin Adam Dergisi TV ve Manavgat Gerçek sosyal medya hesaplarında ve haber sitelerinde haberi okuyabilirsiniz. O her iki muhtar da orada taş ocağının yapılmasına karşı olmadıklarını, Ancak yerinin yanlış tespit edildiğini, çünkü oradaki vatandaşlar ki özellikle komşu mahallede yerleşim alanlarında dinamit patlatıldığı zaman bazı evlerin camının kırıldığını falan hepsini dile getirdiler. O yüzden komşu ilçemiz Gündoğmuş'ta yaşananlar da bizim burada Manavgat'ta yaşadıklarımız da çevresel anlamda bir bağlantı, bir kardeşlik, bir birlik oluşturuyor. Onlar da yarın yapılacak toplantıya Manavgat'a destek vermek için burada olacaklarını ifade ettiler. Bizler de onların 13 Nisan'da yapacağı geniş katılımlı bir toplantıya, basın açıklamasına katılım sağlayacağız. Gelişmeleri sizlere duyuracağız. Orada sadece Serinyaka Muhtarı ve Güneycik Muhtarı bir ifadede bulundu. Özellikle Serinyaka Muhtarı konunun birebir muhatabı olan mahalle olduğu için, kendi sınırları içerisinde olduğu için ÇED raporu oldu bittiye getirildi dedi. Bizim dedi böyle bir şeyden haberimiz yoktu. Kaymakamlıktan bir yazı geldi. Biz de ona istinaden gittik, bu durumu öğrendik. Elbette ki yargıya başvurduk ama yargı nasıl bir cevap verir onu bilemiyoruz. Ancak taş ocağı yapımı için çalışmalarının devam etmesi bizi tedirgin ediyor diye konuştu. Yani değerli izleyicilerim, son günlerde Manavgat ta Ahmetler'den başlamak üzere ki daha sonrası Beşkonak üzerinden gitmek üzere hidroelektrik santralleriyle başlayan çevresel doğa katliamı maalesef son hızıyla bölgemizde devam ediyor. Bunun için daha organize olmak, çevreci bir platform kurmak, çevreci uzmanlarından bunu hep dile getiriyoruz ve bu çevre sorunlarıyla mücadele etmek çok daha kolay olacaktır. Yani çok fazla tarihe de gitmek istemiyorum ama Manavgat bu konuda tecrübeli, deneyimli. Burada defalarca dile getirdik. Sorgun ormanlarında yaşananlar hepinizin hafızalarında değerli izleyicilerim. O yüzden birbirimize daha sıkı sarılmalıyız çevre konusunda ve bu çevre talanına bir son vermek için de mücadele etmeliyiz kararlı olarak. Ama yasal çerçevede, yasaların öngördüğü çerçevede, yasaların boşluklarını görerek burada bu çevre katliamına yer verenlere biz de yasadaki o boşlukları bularak cevap vermeliyiz. Yani mücadele uzun. Bunun için de çevre konusunda uzmanlaşmış hukukçulara, çevre bilincine sahip inisiyatif kullanabilecek kurumlara çok acil ihtiyaç var diye düşünüyorum değerli izleyicilerim.
Geçtiğimiz programda Manavgat'ın 34 mahallesinin kamulaştırma tehdidi altında olduğunu söylemiştik. O çalışmalar henüz devam ediyor. Elimizde bu konuda kamulaştırmanın nasıl yapılacağıyla ilgili çok fazla bir bilgi yok. Fakat yol güzergahının geçeceği noktalarda bazı kamulaştırmaların yapıldığını ve bu kamulaştırmaların son hızla devam edeceği bilgisini alıyoruz. Bu konudaki gelişmeler bize ulaştıkça biz de sizleri bu konularda bilgilendireceğiz. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi 21. Olağanüstü Kurultayını yaptı. Ve mevcut Genel Başkan Özgür Özel, delegelerin hemen hemen tamamının oyunu alarak yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı seçildi. Gelişmeleri yakından takip etmişsinizdir. Ancak burada söylememiz gereken önemli bir husus var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı, başta delegeler olmak üzere onları temsilen seçen taban delegeler ne yaptılar değerli izleyicilerim? Ülkenin kaosa gittiği bu günlerde hiç ayrışmaya girmeden bir ve birlikte hareket ederek mevcut yönetimin devamının sağlanmasında karar kıldılar. 1373 delegesi vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. 1173'ü Özgür Özel lehine, zaten tek adaylıydı, oyunu kullandı. 105 oy da geçersiz sayıldı. Elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi demokrasinin, parti içi demokrasinin işlemesi açısından adaylar çıktı. Örneğin bir aday da hiç yabancımız değildi. Daha önce de sinyallerini veren Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal adaydı. Ama o da kongrede adaylıktan çekildiğini açıkladı. Ve bunun gerekçelerini ileriki bir zamanda açıklayacağını söyledi. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkanlık adayı için %5 ıslak imza zorunluluğu var. Bu da mevcut delege yapısını hesapladığınız zaman en az 66 imza toplaması lazımdı delegelerden. Acaba Sayın Uysal bu delege sayısına ulaşamadı mı? Yoksa oradaki bütünlüğü görüp de kendi ismini zaten kazanamayacağı bildiği bir yarışa girmişti ki bunu bile bile girdi. Ama orada da Cumhuriyet Halk Partisi'nde en azından İleride tarih yazdığı zaman 21. Olağanüstü Kurultay'da aday adaylarından biri de Ümit Uysal isminin yazılmasını umut ediyordu belki de. Onu bilemiyoruz. Ancak burada konuyu çok fazla dağıtmadan genel başkanlık adaylığından çekildiği zaman Ümit Uysal'a çok yoğun bir eleştiri yağmuru altında kaldı Ümit Uysal. Bunu yapmaya gerek yok değerli izleyicilerim. Antalyalı siyasetçilerin hizipçilikle suçlanmasının ki tarihinden gelen Deniz Baykal da aynı rahmetli aynı kaderi yaşamıştı. Antalyalı siyasetçilerin böyle hizipçilikle suçlanması kendi yaşadığımız bölgenin siyasetçileri için hiç de uygun bir tanım olmuyor. Elbette ki Ümit Uysal yıllardır bu partiye hizmet vermiş, ta gençlik kollarından tutun da il başkanlığına varana kadar ki bugün o partide görev yapan birçok isimden daha eskidir Ümit Uysal. Bir hukukçu kimliğiyle de yaptığı açıklamalarla da elbette ki partinin iktidara yürümesi, daha ileriye taşınması için bir çaba içerisinde. Belki siyaseten yanlışları var mıdır, yok mudur onu da bilemeyiz. Onu zaman içerisindeki tavırları belirleyecek. Ama kendi insanımızı dövmenin, hizipçilikle suçlamanın da bir anlamı olduğunu hiç sanmıyorum. O yüzden Ümit Uysal'a bu konuda yapılan ayrıştırıcı ve hizipçilik eleştirilerine katılmıyorum. Antalya'da yaşayan ve belirli bir seviyeye gelen siyasetçilerin doğal kaderidir bu sanki değerli izleyicilerim. Çünkü Antalya turizmle yoğunlaşmış bir ilçe. Çok farklı dünya kültürleriyle, siyasetçileriyle bir araya geliyor insanlar. Türkiye'nin mevcut siyasi düzeninden, sisteminden kopup çok farklı fikirlerle karşılaştıkları içerisinde ufuklarında biraz farklılıklar olabiliyor. Bunu böyle görmek gerekir. Bugün temsilde hata olmaz, yanlış anlaşılmasın lütfen. Bugün bir Siirt'te, Diyarbakır'da, Urfa'da siyaset yapmakla Antalya'da siyaset yapmak çok farklı bir duygu. Çok farklı, farklı pencerelerden bakmak gerekiyor. O yüzden Ümit Uysal yoluna çıktı, adayım dedi, gitti, orada vazgeçti. Belki de o kongredeki o birleştirici bütünlüğü gördü. Gerekçelerini daha sonra açıklarım diyerekten adaylıktan çekildi. Ama adaylıktan çekilir çekilmez ne yaptılar? 2019 yılında değerli izleyicilerim, iftiralar üzerine hazırlanmış bir kumpas videosunu yine gündeme soktular troller.
Bunlara ne gerek var? Yani siyaset artık o kadar bel altına indi ki insanlar düşünebildiklerini söyleyemez hale geldiler. Bu sade vatandaş için de geçerli, ta en tepedeki CHP Genel Başkanı'na varana kadar da geçerli. Niye CHP Genel Başkanı'na varana kadar geçerli diyorum? İşte mevcut iktidarı Sayın Cumhurbaşkanı'nı cuntacılıkla suçladı. Arka arkaya mesajlar yağdı trollerden. Küfürler, şeyler. Ya bu siyasi bir muhalefet, ana muhalefet partisi, birinci parti çıkmış bir partinin lideri bunu söylüyorsa buna saldırmanın da bir anlamı yok. Ancak nedenlerini düşünmekle yükümlüyüz. Kongreye tekrar dönecek olursak bir diğer aday Berhan Şimşek ise çok ağır eleştiriler getirdi. Ya arkadaş, siz bu partide milletvekilliği yapmışsınız. Sanatçı bir kimliğiniz var. Parti meclisinde görev almışsınız bir süre. Neymiş efendim? Saatinde listeleri divana verememiş. Vereceksiniz kardeşim. Bunun bir bahanesi mi olur Sayın Berhan Şimşek? Siz eğer o divanın belirlemiş olduğu tüzük gereği şu saatte adaylık listenizi veremiyorsanız divana, zaten otomatikman aday olamıyorsunuz. Yani bunu çıkıp ekranlarda bas bas bağırmanın, eleştirmenin de bir anlamı var mı? Ancak kongrede şu görüldü ki değerli izleyicilerim, İmamoğlu rüzgarı gerçekten de Türkiye'yi sarmış durumda. Özgür Özel liderlik vasfını biraz daha perçinlerken salonda çok ince siyasi birleştirmelerle de kendisine karşı olan insanları da düzenlemiş olduğu, hazırlamış olduğu anahtar listeye koyması da çok çok önemliydi. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne muhalif ya da ben bunu burada söylemekten esef duyuyorum ama Kılıçdaroğlu'cular demek istemiyorum hiçbir şekilde. Ama o isme yakın isimlerin tutup kendi listesine alıp parti meclisine sokması da bir bütünlüğü sağlaması açısından çok çok önemliydi. Çok çok önemliydi.
Ya bundan önceki kurultayda delinen çarşaf liste, yani delinen çarşaf listeden Oğuz Kağan Salıcı'nın özellikle hazırlamış olduğu listeden parti meclisine giren isimler birçoğu bu kurultayda Özgür Özel'in anahtar listesindeydi. Zaten parti meclisi için 3 liste yarıştı. Özgür Özel'in anahtar listesi, İstanbul Milletvekili Oğuz Kağan Salıcı'nın neymiş? Denge ve Dayanışma listesi. Akabinde Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'un da Ortak Akıl ve Ortak Vicdan listesi yarıştılar. Ama gerek Oğuz Kağan Salıcı'nın gerek de Gürsel Erol'un listesinden hiçbir isim parti meclisine giremedi. Ancak Oğuz Kağan Salıcı'nın listesinde yer alan 6 isim parti meclisi yedek listesinde kendilerine yer buldular. Yani bir bakıma Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun rüzgarıyla birlikte kendilerine muhalefet olan isimlerin de elemiş oldu. Ve parti meclisi listesini 12 kişi, geçtiğimiz kurultayda 12 kişi dışında tamamıyla korudu. İşte bu 12 kişi de kendisine muhalif gibi görünen ya da demin dediğimiz Kılıçdaroğlu ekibinin isimlerinden oluşan isimleri de kendi anahtar listesine alarak çözmüş oldu ve bu kurultaydan da güçlenerek, güçlenerek çıktı. Bu elbette ki iktidara yürüyen bir parti için önemliydi. Demek ki artık parti tabanında bir susamışlık var. Delegeler de bu ayrışmalara izin vermedi ve o Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanacak iddialarından sonra bir birleşme sağlandığı görülüyor partide. Ayrıca bu kurultayın bir diğer önemli yanı ise değerli izleyicilerim, ilk kurultayda işte Özgür Özel'in kazandığı kurultayda Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul delegelerine cep telefonu daire dağıttığı gibi iddiaların da boşa çıkmış olduğunu gördük. Bu CHP açısından çok çok önemliydi. Antalya'dan 3 isim girdi parti meclisine ama en ilginç çekene neydi değerli izleyicilerim? Konyaaltı Gençlik kollarından Avukat Niyazi Şen'in direkt Özel'in anahtar listesinden parti meclisine girmesi oldu. İl Başkanı Sayın Nail Kamacı ve Muhittin Böcek'in parti meclisine girmek için çaba harcadıkları ismin Cavit Arı olduğu biliniyordu. Yani Muhittin Böcek ve Nail Kamacı'nın başaramadığını kim başardı? Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan başardı. Cem Kotan'ın genel merkezde ilişkilerinin çok çok iyi olduğunu hepimiz biliyorduk. Zaten 2024 yerel seçimlerinde de Cem Kotan Konyaaltı Belediye Başkanı olarak gösterildiği zaman hepimiz bu Cem Kotan kim? Genel merkezin adayı olarak geldiğini biliyorduk. Bunun meyvesini de parti meclisine kendi örgütünden, gençlik kollarından, gençlik kotasından bir ismi sokması oldu. Niyazi Şen. Hukukçu, bir özelliği daha var değerli izleyicilerim. Onu da söyleyeyim. Özgür Özel'in hemşerisi. Manisa Salihlili. Şimdi Cem Kotan'la mevcut Antalya siyasetinde il başkanı da dahil olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanı'nın arasında da bir uyuşmazlık vardı zaten. Şimdi Niyazi Şen, yani Cem Kotan'ın parti meclisine soktuğu isim, bütün bu isimlerin üzerinde, statü olarak üzerinde bir isim olarak Antalya siyasetini yönlendirecek. Bakayım gelişmeler hangi yönde seyredecek, nasıl gidecek hep birlikte göreceğiz. Kurultaydan sonra yapılan mitingde de çok çok heyecan vardı. Milli irade kazandı diye söylemler vardı. Millet iradesinin önemine vurgu yapıldı. Parti programlarından bazı açıklamalar yapıldı ve her türlü hazırız mesajlarıyla birlikte gün tamamlandı. Kurultaya Manavgat İlçe Örgütü tam katılım sağladı yöneticilerle birlikte. Şükrü Sözen'i gördük, eski belediye başkanı. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'ne hayırlı olsun diyeceğiz bu kurultayın. Gelişmeleri ilerleyen tarihlerde hep birlikte gözlemleyeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın. İyi haftalar diliyorum.